Eğer samimi olmazsak hiçbir şey çözemeyiz. Amacımız kimsenin yıpranmasını sağlamak değil. Ama burada bir tesis yapılmak isteniyor. Bu tesis nedir? Biz bu köyde iş yapan bir arkadaşımız bize rapor gönderdi. Bu rapora bakıyoruz. Burada kurulmak istenen bu tesisin arkadaşların bahsettiği gibi bütün ayrıntılarını yazıldığı, tanıtım bilgisi, tanıtım dosyası olduğu, tanıtım raporu olduğunu anladığımız bir veri var. Ve bu şirket tarafından, buraya bu tesisi yapmak isteyen bu şirket tarafından yaptırılmış ve bunun kamuoyuyla paylaşılmış, bakanlıklarla, belediyelerle, valilikle, kaymakamlıkla paylaşılmış bir rapor. Gizli bir belge değil yani. Tesadüfen bana geldi. O niye bana geldi? Ben Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası temsilcisiyim. Bu konudaki duyarlılığım bilinir. Ondan dolayı geldiğini tahmin ediyorum. Sonra